Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ana yemek olan İzmir köftenin orijinal tarifini vereceğim. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Genişçe bir kabın içerisine 1 kilo kıymayı alıyorum. İçine rendenin büyük yeriyle 2 tane orta boy soğanı rendeliyorum. Daha sonra rendenin küçük yeriyle de 3 diş sarımsağı rendeliyorum. Ardından bir tane yumurtayı, robottan geçirilmiş 1 su bardağı bayat ekmeği, 1 tutam maydanozu, birer yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde domates ve biber salçasını, 1 çay bardağı oda ısısında suyu, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 çay kaşığı kimyonu ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum ve kıymayı özleşene kadar çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Köftemizi ne kadar güzel yoğurursak yemeğimiz de o kadar güzel olur. Daha sonra hazırlamış olduğum köfte harcından avucumu dolduracak kadar alıyorum. Önce yuvarlıyorum. Daha sonra da parmak büyüklüğünde uzun köfteler hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum köfteleri tepsime yerleştiriyorum. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Ben yemeğim için 4 tane patatesi gördüğünüz gibi kalın bir şekilde doğradım. 3 adet de büyük biber kullandım. Bir tane yeşil, bir tane kırmızı ve bir tane de sarı. Ama sadece yeşil biber de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Daha sonra kızdırmış olduğum yağın içinde önce patateslerimi hafif bir şekilde kızartıyorum. Öyle çok kızartmaya gerek yok. Yağın içinde 5 dakika kızarması yeterli. Kızaran patateslerimi kevgirle alıp fazla yağını süzüp geniş bir tepsiye alıyorum.
Ardından biberleri kızartıyorum. Biberleri bir dakika kadar hemen çevirip alıyorum. Bu aşamada çok bekletip de sebzeleri öldürmeyelim. Daha sonra patatesleri koyduğum tepsinin bir kenarına da biberleri yerleştiriyorum. Daha sonra köftelerimi kızartıyorum. Köftelerimi de hafif renk alana kadar kevgirle sadece bir kere çevirip ters düz edip fazla yağını da süzüp tekrar aynı tepsinin bir kenarına da köfteleri alıyorum. Köftelerim bitene kadar aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Daha sonra kızartmış olduğum köfteyi ve sebzeleri de fırın tepsime yerleştiriyorum. Ben sırayla bir köfte, bir patates, renkli biberlerimden de birer tane sırayla yerleştirdim. Ama böyle yapmak zorunda değilsiniz. Gelişi güzel, karışık bir şekilde de pratik olarak yerleştirebilirsiniz. Ben sizlere güzel bir görüntü olsun diye bu şekilde yapmak istedim. Daha sonra doğramış olduğum 2-3 tane domatesi de köftemin üzerine aralıklı olarak yerleştiriyorum.
Bu şekilde daha pişmeden bile görüntüsü şahane oluyor. Sıra geldi yemeğimizin sosunu hazırlamaya. Bunun için tenceremin içine 50 gram tereyağını alıyorum. Tereyağı eriyince içine birer yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde domates ve biber salçasını alıyorum ve salçaların kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Daha sonra içine 3 su bardağı su ilave ediyorum ve 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber de ekleyip karıştırıp kaynayınca altını kapatıyorum ve sosumuz hazır. Hazırlamış olduğum sosu da yemeğimin üzerinden her yerine gezdirerek döküyorum ve 220 derece fırınıma pişmesi için gönderiyorum. Çok fazla pişmesine gerek yok. 30 dakika yeterli geliyor. Çok fazla pişirip de yemeğimizin sosunu tamamen çekmesine izin vermeyelim. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bugün bizim evinde vazgeçilmez bir yemeği, en sevdiğimiz ana yemeklerden biri olan İzmir köftenin orijinal tarifini verdim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Deneyenlerden yorumlarını mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olarak da destek vermiş olursunuz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Sayfamdaki diğer tariflerime de göz atmayı unutmayın.